Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. ABD'li Alaska Hava Yolları'na ait Boeing 737 MAX 9'un kalkıştan kısa süre sonra acil kapılarından biri patladı ve gökyüzünde korku dolu anlar yaşandı. Havacılık dünyasında 737 MAX uçakları yeniden büyük bir tartışma konusu haline geldi. Türk Hava Yolları Brezilya'da büyümek için düğmeye bastı. Avustralya'da uçulacak ilk nokta belli oldu. Uçakla zamanda yolculuk mümkün mü? 2024 yılından 2023 yılına uçmak isteyen United yolcuları neden büyük bir hayal kırıklığına uğradı? Salt Lake City Havalimanı'nda güvenliği atlatan yolcu, havalimanının de-icing bölümünde bir uçağın motorunda yaşamını yitirdi. Korean Air uçuşlarında yolcularına izlettiği yeni emniyet videosunda sanal insanlar kullanan ilk havayolu oldu. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Alaska Hava Yolları'nın AS 1282 sefer sayılı Portland, Ontario seferi için 171 yolcu ve 6 mürettebatı ile havalanan Boeing 737 MAX 9 tipi uçak yaklaşık 16.000 fit irtifaya tırmandığında sol arka orta acil çıkış kapısı koparak uçaktan ayrıldı. Uçakta yapısal bütünlüğün kaybolması nedeniyle ani basınç kaybı meydana geldi. Oluşan basınç farkı nedeniyle uçaktaki boş koltuklardan biri, bazı yolcuların cep telefonları ve kişisel eşyaları uçaktan dışarı emildi. Yolcuların başüstü panellerinden oksijen maskeleri düştü. Kabinde büyük bir korku ve panik yaşanırken kokpit ekibi acil iniş kararı aldı ve uçağı Portland Havalimanı'na sorunsuz bir şekilde indirdi. Uçağın arka orta bölgesinde yer alan kopan kapının özellikle kuyruk bölgesindeki hareketli kontrol yüzeylerine, motor veya kanatlara çarpmaması büyük bir şans olarak nitelendirildi. Böyle bir durumda uçağın kumanda edilememesi ve pilotların uçağı kontrollü bir şekilde indirmesi mümkün olmayabilirdi. Uçağın içinde bulunan yolcular ve kabin ekibi ciddi bir korku yaşamış olsa da yaşananları ucuz atlatılmış bir olay olarak nitelendirmek mümkün. Olayın uçak 16.000 fit irtifadayken meydana gelmesi de büyük bir şans. Uçaktaki oksijen maskeleri 10.000 fit kabin irtifasından sonra düşecek şekilde ayarlanıyor. Kapının kopmasından hemen sonra uçak kısa bir süre içinde yolcuların oksijen maskesi kullanmadan nefes alabilecekleri bir irtifaya inebildi. Ayrıca kapı koptuktan sonra kabin içi ve dış ortam arasındaki basınç farkının çok yüksek olmaması, kapının ayrılması sırasında uçakta şiddetli bir basınç boşalması yaşanmasını ve uçak içindekilerin kuvvetle dışarıya çekilmesini de engellemiş görünüyor. Daha yüksek irtifalarda gerçekleşmesi durumunda bu olayın çok daha vahim sonuçları olabilirdi. Seyir esnasında yerinden fırlayan kapı, havayolunun isteği üzerine Boeing'in fabrikada uçağın üretim aşamasında pasif hale getirdiği bir kapıydı. Kabin içinde de o bölgeye standart yan duvar panelleri yerleştirilerek kamufle edildiği için yolcuların orada bir acil çıkış kapısı olduğunu anlaması mümkün değil. O sıradaki koltukların da uçaktaki diğer koltuklardan farklı olmaması nedeniyle kabin içinde herhangi bir anormallik göze çarpmıyor. Boeing 737 MAX 9 uçaklarını full ekonomi konfigürasyonunda kullanan havayolları bu sayede daha fazla yolcu taşıyabildikleri için herhangi bir acil durumda yolcuların tahliye ihtiyacını karşılamak adına bu ekstra acil çıkış kapılarını kullanmak zorunda kalıyor. Ama Alaska gibi kabine sadece ekonomi sınıfı koltuk koymayan havayolları Diğer acil çıkış kapılarının yolcu sayısına oranla yeterli olması nedeniyle 737 MAX 9 uçaklarında ihtiyaç duymadıkları bu kapıyı kamufle ederek gizliyor. Bu kapılar dışarıdan da açılamayacak şekilde deaktif ediliyor. Kapısı fırlayan Boeing 737 MAX 9, geçtiğimiz Ekim ayında havayoluna teslim edilen ve 11 Kasım 2023'te hizmete başlayan yepyeni bir uçaktı. Hiçbir şekilde açılması mümkün olmayan, tamamen kilitli ve içeriden de kamufle bir kapının birkaç ay önce fabrikadan çıkmış bir uçakta uçuş sırasında kopması anormal bir durum. Bu son derece tehlikeli ve nadir görülen olay, imalat sırasında yaşanan bir hatayı işaret ediyor. Uçağın kapısı patlamadan bir gün önce iki kez basınçlandırma sisteminde bir sorun olduğuna dair uyarı verdiği de iddia ediliyor. Ancak bu bilgi henüz havayolu tarafından doğrulanmadı. 737 MAX uçakları 2018'de Endonezya'da ve 2019'da Etiyopya'da olmak üzere 5 ay içinde yaşadığı iki ölümlü kazayla 346 kişinin yaşamına mal olmuş ve dünya genelinde 20 ay boyunca uçuşlardan men edilerek yere indirilmişti. Kazaların uçakta kullanılan MCAS isimli sistemden kaynaklandığı ortaya çıkarılmış ve bu sisteme ait yazılımların güncellenmesi, pilot eğitimlerinin revize edilmesinin ardından uçaklar yeniden gökyüzüyle buluşmuştu. Geçtiğimiz yıldan itibaren uçakların üretim ve kalite kontrol kusurları nedeniyle birçok kez teslimatları durdurulmak zorunda kalındı. Özellikle uçakların gövdesini üreten Spirit Aerosystems şirketi uçak gövdelerinde birçok kritik üretim hatasıyla tepki çekti. Alaska uçağında yaşanan olayın da Spirit'in üretim hatalarından biriyle ilişkili çıkabileceği düşünülüyor. Şu anda dünya genelinde 221 adet Boeing 737 MAX 9 aktif olarak uçuyor. Bu uçakların 79'u United ve 65'i Alaska filosunda olmak üzere büyük oranda ABD'li şirketlerde. THY'nin filosunda da 5 adet 737 MAX 9 bulunuyor. Alaska Hava Yolları Ocak 2021'den bu yana MAX 9 uçaklarıyla operasyon yapıyor. Yaşanan olay üzerine havayolu filosundaki MAX 9 uçaklarının tamamını yere indirdi. Birkaç saat sonra da FAA, ABD'li hava yollarına ait veya ABD'ye ait bölgelerde faaliyet gösteren toplam 171 adet 737 MAX 9 uçağının acil olarak kontrol edilmesi amacıyla yere indirilmesine yönelik bir uçuşa elverişlilik direktifi yayımladı. Kontrollerin uçak başına 4 ila 8 saat arasında sürmesi gerekiyor. NTSB de olayı araştırmak için özel bir ekip kurdu. NTSB Başkanı Jenny Homendy de bu ekibin içinde yer alacak. Havacılık tarihinde pek çok farklı sebebe bağlı olarak uçağın yapısal bütünlüğünün bozulduğu, motor başta olmak üzere uçağın çeşitli bölgelerinden parça kopması gibi durumların yaşandığı örnekler bulunuyor. Kopan kapı veya diğer parçaların uçağın gövdesine veya hareketli kontrol yüzeylerine çarpması nedeniyle düşen uçaklar ya da uçağın kopan kısımlarında oluşan boşluklardan dışarıya emilen insanların olduğu kaza örnekleri de var. Bu tip olayların uçuşun hangi aşamasında meydana geldiği, kopan parçanın uçağa nasıl bir zarar verdiği ve kokpit ekibi tarafından krizin nasıl yönetildiği gibi detaylar ortaya çıkaracağı potansiyel sonuçları da etkiliyor. Türk sivil havacılık tarihinin ve Türk Hava Yolları'nın en büyük kazası olan 3 Mart 1974 tarihinde Paris'te yaşanan kazada da DC-10 uçağının kargo kapısı kalkıştan hemen sonra patlamış ve 346 kişinin hayatını kaybettiği bir faciaya dönüşmüştü.
Türkiye ile Brezilya arasındaki hava trafiğini artırmak üzere iki ülkenin ulusal sivil havacılık otoriteleri arasında bir mutabakat zaptı imzalandı. Yapılan anlaşma ülkeler arasında izin verilen uçuş sayısındaki sınırı kaldırıyor. Bundan böyle iki ülke arasında hava yolları tarafından sunulacak uluslararası hava taşımacılığı hizmetlerinin sıklığını ve kapasitesini piyasaya özgü ticari hususlar belirleyecek. Hava yolları ayrıca herhangi bir ara nokta ve ötesinde 5. trafik haklarını kullanma yetkisine de sahip olabilecek. Türk Hava Yolları Airbus A350-900 uçağıyla İstanbul Havalimanı ile Sao Paulo Guarulhos Havalimanı arasında haftada 11 kez uçuş yapıyor. THY Brezilya-Türkiye pazarında şu anda non-stop uçuş yapan tek havayolu durumunda. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları, Rio de Janeiro'yu da uçuş ağına yeni bir nokta olarak eklemek ve Brezilya pazarındaki varlığını büyütmek için uzun süredir çalışmalarını sürdürüyor. Türk Hava Yolları ayrıca Nisan 2022'de Brezilyalı Gol Hava Yolları ile havayolunun tüm yurt içi uçuş ağını kapsayan ortak uçuş anlaşması imzaladı. Bu anlaşma aynı zamanda Gol'ün Sao Paulo'dan Paraguay'da Asunción, Peru'nun başkenti Lima, Uruguay'ın başkenti Montevideo ve Şili'nin başkenti Santiago'ya uzanan 4 uluslararası rotasını da içeriyor. Öte yandan Türk Hava Yolları'nın Avustralya'daki ilk varış noktası Melbourne olarak belirlendi. Yatırımcılara yönelik kısa bir açıklama yapan havayolu, piyasa koşullarına bağlı olarak Melbourne'e tarifeli uçuşların başlatılmasına karar verildiğini duyurdu. Aralık ayında Avustralya hükümeti Türkiye'den izin verilen haftalık uçuş sayısının derhal geçerli olmak üzere 7'den 21'e çıkarılmasını onayladı. Toplam uçuş sayısı 2024-2025 kış sezonunun başlangıcından itibaren haftada 28'e, 2025-2026 kış sezonundan itibaren ise haftada 35'e çıkacak. Artırılan uçuş frekansları Avustralya'nın en büyük 4 uluslararası uçuş noktası olan Brisbane, Melbourne, Perth ve Sydney ile 2026'da açılması planlanan şu an yapım aşamasındaki Western Sydney Uluslararası Havalimanı'na verilen hizmetleri de kapsıyor. Alınan onay aynı zamanda Türkiye ile Avustralya arasında Asya veya Orta Doğu'daki herhangi bir nokta arasında uçuş yapılabilmesine izin veren 5. trafik haklarının kullanımına da izin veriyor. Türk Hava Yolları'nın ilk etapta Singapur üzerinden Melbourne'e Boeing 787-9 uçağıyla operasyonlara başlaması bekleniyor. Ancak uzun vadeli hedef A350-1000 veya 777X uçaklarının filoya katılmasıyla Avustralya'ya non-stop hizmet verebilmek. THY'nin Avustralya'nın lokal havayolu şirketi Rex'le de yeni bir ortaklık arayışında olduğu biliniyor. Yeni yıla iki farklı yerde iki kutlama yaparak girebilmek mümkün. Böylesi bir senaryo, 1 Ocak'ta kalkış yapan bir uçağın uluslararası tarih değiştirme çizgisini geçtiği bir uçuş yapıp ineceği destinasyona 31 Aralık'ta teker koymasıyla mümkün olabiliyor. Böylece uçakla zamanda kısa bir yolculuk yapıp yeni yıldan eski yıla uçulabiliyor. Havacılık tutkunları her yıl 1 Ocak'tan 31 Aralık'a yapılan uçuşları Flight Radar 24 üzerinden takip ediyor. Bazıları da her yıl bu uçuşlar için bilet kovalıyor. Hava yollarının tarifeleri incelendiğinde 2024'ten 2023'e 6 farklı uçuş planlandı. Bu uçuşların yarısı Cathay Pacific Hava Yolları'na aitti. Havayolunun Hong Kong'dan 777-300ER uçağıyla gerçekleştireceği Los Angeles ve Vancouver'la A350-900 ile yapacağı San Francisco uçuşlarında yolcular yeni yıldan eski yıla uçtu. Japon All Nippon Airways'in Tokyo Haneda'dan 787-9 ile gerçekleştirdiği Los Angeles uçuşuyla Air New Zealand'ın Dreamliner'la yaptığı Auckland-Rarotonga uçuşlarındaki yolcular da 2024'ü iki kez karşıladı. Listedeki diğer uçuşsa ABD'li United'ın Guam-Honolulu uçuşuydu. Havayolu yılbaşından birkaç gün önce resmi X hesabından yaptığı bir paylaşımla uçuşun tanıtımını yaptı ve yolcularını bu eşsiz deneyimi yaşamaya davet etti. United'ın Guam-Honolulu uçuşu havayolunun zamanında kalkış performansı en yüksek uçuşlarından biri. İstatistikler uçuşun zamanında kalkış performansının %95'in üzerinde olduğunu gösteriyor. Bu rotada uçağın Honolulu'ya gece yarısından sonra vardığı son sefer 20 Nisan 2023'te gerçekleşmişti. Her yıl yolcularına yılbaşı gecesini iki kez kutlama şansı sunmayı vaat eden United Airlines uçuşunda bu yıl 6 saat rötar yaşandı ve yolcular büyük bir hayal kırıklığına uğradı. 1 Ocak 2024'te yerel saatle 7.35'te Guam Uluslararası Havalimanı'ndan kalkış yapıp 31 Aralık 2023'te yerel saatle 18.50'de Honolulu Uluslararası Havalimanı'na teker konulması planlanan uçuş aksadı. Yerel saatle 13.50'de Guam'dan teker kesebilen uçak Honolulu'ya 1 Ocak 00.34'te inebildi. Bu da yolcuların ikinci kez yeni yılı kutlamak için geç kaldıkları anlamına geliyordu. Uçaktaki yolcular yeni yılı iki kez karşılama fırsatı için 12 ay daha beklemek zorunda kalacaklarını bilerek yaşadıkları hayal kırıklıklarını sosyal medya üzerinden dile getirdi. Gecikmenin sebebi Boeing 777'nin bir önceki seferden geç gelmesiydi. 30 Aralık'ta uçak Hong Kong'dan San Francisco'ya zamanında uçtu. Aynı gün San Francisco'dan Honolulu'ya uçması gereken uçak teknik bir arıza nedeniyle yaklaşık 9 saat gecikmeli havalandı. Sonra da devamındaki tüm seferlere aksadı. Öte yandan Londra Greenwich'teki 0 derece boylamını esas alan standart zaman başlangıcını ifade etmek için kullanılan UTC saatiyle 00'da gökyüzünde tam 10.560 ticari yolcu uçağı seyir halindeydi. Bu da 1 ila 2 milyon arasında insanın yeni yıla gökyüzünde girdiği anlamına geliyor. Yeni yılın ilk gününde Salt Lake City Havalimanı'nda korkunç bir olay yaşandı. Utah'ta yaşayan 30 yaşındaki Kyler Effinger bilet aldığı Denver uçuşu için havalimanına geldi. Ancak Delta Hava Yolları'nın Salt Lake City'den San Francisco'ya yapacağı uçuşu gerçekleştirecek uçağın motoruna girerek hayatını kaybetti. 2 pilot ve 3 kabin görevlisiyle birlikte 95 yolcunun yer aldığı Airbus A220-100 ile gerçekleştirilecek uçuş iptal edildi. Olaylar saat 21.50'de başladı. Havalimanındaki bir mağaza müdürü terminalin arındırılmış bölgesinde bir yolcunun acil çıkış kapısından aprona kaçtığına yönelik bir ihbarda bulundu. Memurlar kimliği belirsiz kişiyi ararken 15 dakika sonra havaalanı pistlerinden birinde kıyafet ve ayakkabı da dahil olmak üzere kişisel eşyalar bulundu. Bu esnada apronda taksi yapan uçaklar arasında da bir kaos oluştu. Effinger, batı pistinin güney ucuna doğru koşuyordu. Sadece birkaç dakika sonra görevliler şüpheli kişinin havaalanındaki de-icing alanında bir uçağın altında olduğunu ve motora tırmanmaya çalıştığını söyledi. Memurlar hava trafik kontrolörlerinden pilota uçağın motorlarını kapatması konusunda bilgi vermesini istedi. Polis saat 22.10'da Effinger'ı uçağın motorunun içinde baygın halde buldu. Görevliler onu hızlıca motordan dışarı çıkarmaya çalıştı Sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptı ancak Effinger olay yerinde yaşamını yitirdi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Havalimanındaki güvenlik ihlali araştırılırken Effinger'ın herhangi bir uyuşturucu madde etkisi altında olup olmadığını belirlemek için toksikoloji raporu bekleniyor. Ayrıca Effinger'ın içine girdiği uçak motoruna ait veriler incelenerek motorun bu esnada hangi düzeyde çalıştığı tespit edilecek. Ek güvenlik önlemleri alınarak bu trajedinin önlenip önlenemeyeceği sorularına yanıt aranıyor. Salt Lake City Havalimanı'ndaki bu trajik olay, havalimanı güvenlik protokollerinin önemini ve ihlallerin yol açabileceği potansiyel tehlikeleri net bir şekilde ortaya çıkardı. Yolcuların ve havaalanı personelinin güvenliğini sağlamak için mevcut prosedürlerin kapsamlı bir şekilde gözden geçirilmesine karar verildi. Güney Kore'nin ulusal havayolu Korean Air 2024'de yeni bir emniyet videosuyla başladı. Birçok havayolunun emniyet videolarında gerçek havayolu çalışanları, ünlü oyuncular veya sporcular yer alırken Korean Air yeni emniyet videosunda yıldızlarla dolu sanal insanlardan oluşan bir kadroyu tercih etti. Bu durum Korean Air'i sanal insanların kullanıldığı emniyet videosuna sahip ilk havayolu yapıyor. Havayolu hazırladığı videoda yalnızca kendi sanal insanlarını yaratmakla kalmadı, bazı ünlü isimlerin sanal versiyonlarını da kullandı. Yeni emniyet videosunda Korean Havayolları uçuş görevlisi üniforması giymiş, sanal bir ortamda emniyet talimatları veren sanal insan Rina öne çıkıyor. Rina sosyal medya hesapları için hazırladığı içerikleriyle popüler olan Z kuşağının ünlü dijital içerik üreticilerinden biri. Korean Air emniyet videosunda ayrıca Koreli K-pop grubu Mave'in 4 üyesi de yer alıyor. Ocak 2023'te ilk single albümleri Pandora's Box'la çıkış yapan 4 üyeli sanal kız grubunun ilk şarkısı Pandora, Spotify'da 45 milyon dinlenme ve YouTube'da 30 milyon görüntülenme aldı. Grup üyeleri lider ve ana vokalist Siu, baş vokalist Zena, ana rapçi ve dansçı Tira ve dansçı ve rapçi Marty'den oluşuyor. Havacılık sektörüyle dijital teknoloji arasında yaratılan sinerjinin güzel bir örneği olması hedeflenen bu projeyle Korean Air, uçak içi emniyet videolarına ilişkin algıyı değiştirmeyi ve bunları yolcular için daha bağdaştırıcı ve ilgi çekici hale getirmeyi amaçlıyor. Her yaştan ve kültürel kökenden farklı müşteri tabanına ulaşmayı hedefliyor. Şık görsel sunumla yolcuların dikkatini çekmesi ve izleyicilerin etkileşim düzeylerini artırması bekleniyor. Video uçak motifleriyle tasarlanan Korean Air emniyet salonunda geçiyor. Sanal alan uçak içi emniyet kurallarının açıklanmasını ve anlaşılmasını kolaylaştırmak için oluşturuldu. Kabin görevlisi üniforması ile emniyet talimatları veren Rina, Korean Air'in kabin mürettebatı eğitim merkezinde emniyet eğitimini tamamlamış ve fahri uçuş görevlisi olarak atanan sanal bir insan. Mave grubunun üyeleri ise emniyet talimatlarına uyan yolcu rolünü üstleniyor. Korean Air'in önceki emniyet videosu da gerçek insanlardan oluşan ünlü bir K-pop grubu olan Super M'le yapılan bir işbirliğiydi. Dikkat çekici olan video hip hop, R&B, elektronik, deep house ve synth pop öğelerini içeriyordu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.